hoş geldiniz bütün bugün arkadaşlar. Ee, arkadaşlar. 10-0'dan ee, geri dönüş yapacağız. Çalınacağımız bu maçta. Hemen başlayalım. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Çok seviniriz değil mi Çınar? İki gol kendi kalemimizde. Arkadaşlar challenge'ımız böyle. Böyle challenge yapmaya so, başlardım. Buradan iki <laughs> Arkadaşlar hala abone olmamışsınız. Abone olmayı ve like <laughs> Şimdi maça başlayabiliriz. Böyle... Şu anda ben 4 gol en az atmalıyım yani. Birinci golümüz. <laughs> Sinan! Umut sessiz olun. On <laughs> sıfırdan geri dönüyor. On sıfırdan geri dönüyor. Ronaldo Allah, Vay. Çok iyi gidiyoruz şu anda arkadaşlar birinci yarıda. <laughs> And he's given possession away in a dangerous place. This is a roll! Referee gets the game back underway. That's nicely played. Ronaldo! Cristiano Giants, Ronaldo! Tchau, Dude, yo, me and my head İkinci yarı şu anda gol atamadık. Ve altıncı golümüz. Güzel. Umut sessiz ol. Yeah. come on Ronaldo! Cristiano Giossi Ronaldo! Silva. Oggi adımı Cristiano Johnson, Ronaldo, Transferler Rashford. Gelmiş Gomez. Bu iyi. Bu iyi. Cenk Tosun'u almayı düşünüyorum ha. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar, Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. bye.